Ayşegül ablayı bekliyordum ben.
Beni yolladı. Bir iğne yapılacakmış.
Yaptı zaten.
Bu başka bir iğne.
İlk defa görüyorum sizi burada.
Bugün başladım.
Ya sen doktor olduğuna emin misin?
Elbette. Niye sordun?
Ya ben istemiyorum yine filan. Oldum zaten. Bir dakika beklesen ben bir Ayşegül ablayı
Doktor Ayşegül Hanım nerede?
Maalesef bilmiyorum. İyi misin?
Hemen çıkalım buradan, yardım et.
Herif fena dağıtmış yüzünü.
Daha kötüsü gördü beni.
Oğuz. Oğuz. Biri yardım
Oğuz! Dur. Dur, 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 dur. Dur. Ayşegül ne oluyor? Acil müdahale aracını getirin çabuk. Tamam, tamam Oğuzcuğum. Oğuz dur canım. Tamam Oğuz. Oğuz dayan. Oğuz dayan canım. Dayan canım. Dayan. Dayan Oğuz. Dayan. Dayan canım. Tamam canım. Tamam dayan.
Ayşegül.
Poyraz ölüyor. Ölüyor. Her zamanki iğnesini yaptım. Benim yüzümden ölüyor. Dayan Oğuz. Dayan.
Çıkacağım değil mi?
Çıkacaksın. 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 Oğuz.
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 Oğuz hadi. Hadi. Hadi aslanım hadi. Hadi. Hadi.
Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Evet Zafer Bey.
Oğuz'un işini sen mi gördün?
Evet. Zafer Bey.
Bu adama iyi bakın, bize lazım olacak.
Ulan sen ne aşağılık herifmişsin lan. Ne vicdansızmışsın.
<laughs> Onu benimle iş yapmadan önce düşünecektin Mümtaz.
Lan Allah belanı versin senin.
<laughs>